Bugün sizlerle beraber e, video çekeceğim. Sabah da çekmiştim abimle beraber. Abimle beraber bir daha çekeceğim. E, hemen gireyim. Arkadaşlar şunları da bir alayım. Arkadaşlar kulübüme katılmak istiyorsanız hemen şuradan göstereyim şöyle. Brawl Stars. Hepsi küçük arkadaşlar. Abim yalnız katıldı. Hemen girerse gösteririm. Arkadaşlar hemen roundu bitti. Geliyor. İstek atayım hemen. Arkadaşlar hangisinde oynasak ya? Kabul ettim arkadaşlar. Şimdi yalnız şey arkadaşlar ne seçsem abim hemen abim hemen şuradan bana seçtirir. Görevli bir tane. Hemen bakalım bakalım. Yalnız bu görevsiz. Bu görevsiz. Evet arkadaşlar, bu görevsiz karakterimdi. Arkadaşlar annem öyle konuştuğuma bakmayın. Hemen Belle'de görevimiz var.
Gotta get a hot start.
Arkadaşlar şimdi ben de alanımızı seçiyorum. Alan bu. Arkadaşlar tabii ki de çift hesaplaşma. Hemen seçiyoruz. Seçtik. Hemen başlayalım.
Come on, let's go, gang.
Arkadaşlar iki dakikalık gitmem lazım.
I'm shoulder to the holder.
Evet arkadaşlar geldik. Hemen baş devam edelim. A- abim devam etseydi keşke. Yük kırsaydı. Yoksa şimdi ayvayı yiyeceğiz.
Oh!
Kaç kaç kaç, yük var burada.
You can run, but you can't hide.
Şuradan yük aldık. Arkadaşlar hemen çimene girdik. Çimenden şu Jessie'yi alabiliriz. İnşallah. üç deyince dalmamız lazım. Abi üç deyince dalıyoruz şu çimen. bir.
Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü arkadan adam geliyor.
Show some respect.
Bence dalma. Lan orada mıydı?
Kaç oğlum, kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar belki bu round birinci de olabiliriz. Yani ikinci demek istedim. Yanlış anlaşılırsanız özür dilerim.
Hey, I'm gonna find you.
Arkadaşlar üçüncü olduk. Neyse ki bu round üçüncüyüz. Tekrar oyna diyoruz.
My pizzle is ready to sizzle.
Arkadaşlar bir gün belki şunları den, dene dedim. Birkaç saat sonra zaten kapatmam lazım arkadaşlar. Çünkü babam gelecek. Şu an akşam oldu zaten, herkes biliyor. Söylemeye ne gerek var. Biz akşamları çok açamıyoruz. Babam kızıyor bize.
Ömer bana karakter seç.
Arkadaşlar hemen abime karakter seçeyim. Öyle istedi. Ee, arkadaşlar hemen ne diyorum? Seçiyorum, seçiyorum, seçtim. Evet arkadaşlar, abi sen de bana seç.
Emin misin?
Eminim. Ama uzaktan değil. Uzaktan sıkan birisi olsun. Yakından saldırı değil. Uzaktan saldırı. Sen değil. Güzel.
I guess I
Arkadaşlar bunun görevi yok ki. Ama gerek yok, bir şey olmaz. Zaten benim oyunda görevim var.
so tired.
Evet arkadaşlar.
Şurada yük var bak. Şurada yük var.
Başladık. Şuradaki hızlıca yükleri alalım. Abim buradakileri alsın. Ben şu arkadakini alayım.
Lan bana ne bırakıyorsun diyorum.
Aa, arkadaşlar kaç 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 kaçmamız lazım.
Lan mermi
Şu, sonra şunu almaya gidelim.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar kim bilir bazıları altı yük olmuş. iki dakikadan.
Kaç Ömer kaç gebertir.
Gebereceğiz. Arkadaşlar bir maçta bayağı büyük toplamamız lazım da toplayamıyoruz işte. Ya arkadaşlar bunda böyledir yani. Evet arkadaşlar tekrar diyoruz.
For the win.
Kar var mı?
Evet arkadaşlar. Tek oynuyoruz şimdi de.
Nita nasıl?
Evet arkadaşlar. Abim bir iki dakikalık atmamı istedi abim. Kendiliğinden. Ama arkadaşlar iki gün sonra abimle beraber şu bilette bilet şu yıldız şeyinden alacağız. Onu kasacağız işte arkadaşlar. Sonradan onda ya para alırız ya bir şeyler alırız. Arkadaşlar ben iki dakikadan iki yük olmuş. Arkadaşlar abim Carl'ı seçmiş. Kostüm de böyle. Arkadaşlar abim ona bir vursa. Evet.
Calm down, everyone.
Evet arkadaşlar.
Anne uyanamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sefer çıkmam lazım. Görevim oldu. Ve yirmi elmasımızı alıyoruz. Arkadaşlar otuzda Otis'in yanına geliyoruz. Hemen geçelim o zaman. Ben hemen şuradan kendime bir karakter seçeyim. Arkadaşlar sizce Byron'u seçmeli miyim? Yoksa böyle mi durmalıyım?
So little time.
Tekrar. Arkadaşlar yaralı halimden sizin için video çekiyorum. Yaralı olduğum için bana bir beş like atar mısınız? Orayı kır orayı.
Ömer Mortis var.
Kaç. Buradan kaç.
Tamam.
Evet arkadaşlar aldım. Şurada sekiz bit gördüm.
Kaçmalıyız. Dan da. Kaç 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 kaç. Evet bekle burada. Vurmalıyız evet. Aldık Fang'i de. Altı yüz çıkabiliriz buraya. Mortis'i öldürmeye. Kaçtı bak. Bak orada orada. Gitme gitme gitme.
Uh, whatever.
Gel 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 gel. Çık buraya buraya çık.
Whoa, chill.
Yanıma gel. Gel lan gel. Öleceksin zehirde. Uuu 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 kaç kaç kaç. Kaç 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 diyorum. On yük olduk bak. Lan lan lan. Gel burada canını doldur. Lan.
Alırız.
Arkadaşlar sizin için video bu bu round'u bu roundda birinci olacağız. Deminden beri şey oluyorduk. üç, iki, bir dalıyoruz. Yes! Evet arkadaşlar aldık bu maçı.
So cool. Yeah.
Arkadaşlar yine görevim oldu. Evet hemen şöyle büyük kutuyu açıyorum. Ve elli yedi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir görevim daha kaldı. Bunu kazanırsam simge alıyorum. Şunlardan. Onu koyacağım ya da. Hasar vermem lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Bu roundumuz son roundumuz ya da e, şu görevim olunca videoyu kapatıyorum. Çünkü çok uzun oldu. Çok uzun videolar çekemiyorum. Diyor telefonuna telefonuna numaranı yaz diyor. O yüzden
Whatever.
evet arkadaşlar aldık.
Relax.
Gel yanıma gel Ömer.
Whatever.
Yes aldım.
Sandstorm!
Sakın çıkma buradan. Ben çıkma diyorum. Sen çıkıyorsun.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Adam çağırdı. Kardeşini getirdi adam. Gidiyoruz. Kimin alacağını biliyoruz ama.
Piper çok güçlü yalnız. Yes arkadaşlar, aldık. Bence hasar verme görevim de oldu arkadaşlar. Ve oyuncu simgesi.
Görevin oldu. Senin de
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar yakıştı mı yoksa güzel mi oldu? Yakıştı mı yakışmadı mı arkadaşlar, yorum yazarsınız. Arkadaşlar yarın bir daha abimden video gelmesini istiyorsanız on like atın. Mustafa'yla da gelmesini istiyorsanız yirmi like atın. Hoşçakalın. Görüşürüz.